Evet, yaklaşık 1,5 saat süren Sayın Ümit Özdağ'ın bir savunması oldu. Savunmayı takip ettik. Daha sonra iki tarafın avukatlarının açıklamalarını dinledik. Duruşmanın başından sonuna kadar salondaydık. Sayın Özdağ hakikaten ders niteliğinde 1,5 saate yakın hem tarihi gerçeklikleri ortaya koyan hem de bugüne ışık tutan çok güzel bir savunma yaptı. Olayları delilleriyle ortaya koydu ve bir suç işlemediğini ortaya koymuş oldu. Duruşmanın sonunda bir erteleme kararı çıktı. Ancak şunu gördüm. Cumhurbaşkanı'nın avukatları ifadelerinde şöyle bir şeyde yaklaşıyorlar olaylara. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kusursuz bir sorumsuzluğu olduğu şeklinde bir yaklaşımları mevcut. Ne yaparsa, ne söylerse, nereye giderse hiçbir sorumlu olmayan, hiçbir yanlış yapma ihtimali olmayan, her şeyden arındırılmış bir kimlik olarak bir makam koyuyorlar ve belli zamanlarda AK Parti Genel Başkanı olan ama bazı zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanı olan kişinin her halükarda Cumhurbaşkanı olarak değerlendirilmesi gibi bir şey olması gerektiğini ortaya koydular. Dolayısıyla burada bir hukuk ihtilafı var aslında. Yani olayla ilgili bir ihtilaf yok. Hukuki ve kavramsal bir ihtilaf var. Kavramsal bu ihtilafın bir an önce Türkiye'de adaletle ve demokrasiyle çözülmesini talep ediyoruz. Ümit Hoca'ya da inşallah en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşmasını diliyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum.